Evet arkadaşlar, bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizinle beraber belediye binası 8 full artı full köy çekiliş sonuçlarımızı açıklayacağız. 30 tane yorum varmış, 25 like varmış. Güzel, idare eder sayıda. Açıklamaya geçmeden önce bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Uzun bir süre artık video gelmeyecek. Çünkü evde bazı internetle ilgili sorunlar var. O yüzden uzun bir süre video gelmeyecek, o sorunlar çözülene kadar. Onu demek istiyorum. Yani merak etmeyin niye video gelmiyor diye. Bu arada video gelmediği için kanalı bırakmayın yani. Ben video çekmeye devam edeceğim ama ne zaman çekerim bilmiyorum. Kanalı bırakırsanız çok üzülürüm yani. Kanalı bırakmayın, onu demek istiyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan isterseniz biz çekiliş sonuçlarımızı açıklamaya bir geçelim. Random YouTube'umuza girelim bir. Hemen bir girsin. Şurayı yazayım. Şöyle. Buraya video URL'mizi yapıştıracağız. Yorumları yükle dedik. Ve videomuz yüklendi, geldi. Şimdi birazdan videomuza geçeceğiz. Yine 30 yorum yükleniyor falan diyor yukarıda. İşte bir kazanan seçmek için düğmeye tıkla falan diyor. Şimdi rastgele seçim kazanana basacağız her zaman yaptığımız gibi. En çok beğenileni basarsak en çok beğenilen yorumu göstereceği için çekiliş sayılmıyor bu. Şimdi rastgele seçim kazanana tıklamadan önce bir geri sayımımızı yapalım. Katılan herkese teşekkür ederim. Bu bana ne kadar değer verdiğinizi gösterir. Sizi çok seviyorum. Sakın kanalımı bırakmayın arkadaşlar. Yani ben sizin için buraya kadar geldim. Lütfen gerisini de artık beraber yapalım yani. Şimdi rastgele seçim kazanana basacağım. 3, 2, 1 bastım. Efe Başaran demiş. Instagram Basaran Efe yazmış. Bakalım bize abone misin değil misin? Abonelikleri açık. Bakayım bize abone misin? Biraz fazla abonesi var sanırsam, ben bulup geleyim. Hayırlı uğurlu olsun. Efe Başaran kardeşimiz çekilişimizi kazandı. Güle güle kullansın diyorum. Ben o kişiye Instagram'dan ulaşacağım. Video YouTube'a iner inmez Instagram'a yazacağım. 2 gün içinde cevap verdi vermedi. Eğer cevap vermezse ikinci yani yedek hesaba vereceğiz çekilişi. Şimdi ikinci hesabı bulmaya geçelim yedek hesabımıza. Efe Başaran çekilişimizin kazananı. Şimdi bir daha bastık. Arda Mert Kocaöz demiş. Alperen Ortatepe tamam demiş ama 3 yorum yaptığı için bu geçersiz olacak arkadaşlar. 3 yorum yapmak yasak. Şöyle basıyorum. Arda Mert, bir dakika bastım. Bu zaten kendi yorumum çıkmış burada. Bir daha basalım. Türkiye demiş. Abone kasarsan bana verir misin? Ya bunu demeyin işte arkadaşlar. Şu an bunun yerine Instagram'ını yazıp katılıyorum deseydi şu an yedek arkadaşımız olacaktı. Bir daha basalım.
Mert'in Oyun Krallığı bir yere Instagram'ı, bu da saçma sapan bir şeyler yazmış. Batuhan Dal katılıyorum. Instagram F12B'de inşallah bana çıkar. Hak edene çıkar. Bakalım bir açık mı abonelikler? Abonelikler açık kardeşimizin. Şöyle bakalım. Fazla abone olabilir. O yüzden bir daha inceleyip gel. Evet, bize abone görüyoruz. Çekilişimizin yedek kazanı da bu kardeşimiz oldu. Bu şekilde çekilişimizin sonuçlarını açıklamış oluyoruz arkadaşlar. Bu kişilere Instagram'dan ulaşacağım. Efe Başaran kardeşimiz Instagram'dan ulaştıktan sonra bana 2 gün içinde cevap vermezse Batuhan Dal kardeşimize vereceğim hesabımızı. Bu şekildeydi arkadaşlar. Uzun bir süre video gelmeyecek. Merak etmeyin yani. Lütfen kanalı bırakmayın. Takipten çıkmayın. Ben her an video atabilirim. Ne zaman internet gelirse o zaman video atacağız. Bugünden sonra mobil veriyle kullanmaya başlayacağız. O yüzden çok yani YouTube'a video indirmek, bir video mesela 1 GB olduğu için, o kadar internetim olmadığı için yani mecbur modem lazım. O yüzden de olmadığı için video atamıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi bir sonraki videolarımda bekliyorum. Görüşmek üzere.